Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün görümceme geldim. O hastanede ama annem burada olduğu için çocuklara bakıyor. Hastaneye gittim geldim. Yar ona bir şeyler götürdüm. Tekrar buraya geldim. Buraya yardım edeceğim. Belki akşama birlikte kalacağız. Kendi de biraz hasta olmuş. Onunla birlikte kalacağız belki. Çocukların yanında ben bakıvereceğim. İşte böyle canlarım. Sizler neler yaptınız? Ne işler gördünüz? Ben şöyle annem tarhana çorbası yapmış şuraya. Yeşil mercimek var. Ben de patates kızartı vereyim dedim çocuklara.
Acı yine güzel oldu. Acı biber attım.
Ha.
Yoğurt attım içine. Güzel, evet. Önce tarhanadan değil mi yaptığımız?
Vallahi bilmiyorum hangisi var.
Yani kovadan aldım.
Şu tavada durmuyor ha.
Gel. Hocam sevmedim ben bu şeyi ya. Bir telefon tuttum gitti bu da. <laughs>
Seni arıyoruz Allah'ım, konuşan.
Öyle ediyor açılmıyor ya. Kaydırdı okuyor.
Dokunmatik, hayır görüntülü arıyorum ya seni. Görüntülü de öyle yapmayacaksın. Böyle yapmayacaksın. Yukarıya gidecek.
Hı, nasıl etsem de nasıl etsem de. Allah'ım dedim bir akıllı adam olsa da öğretse ben, ben istemem bu telefonu dedim.
Ee, öğrenirsin ya, bir şey olmaz.
Bu zor elle, eli, elini dokunmadan haşlayla nasıl ederdi?
He.
Güzel ederdi.
Aynen arkadaşlar, şuraya da tere yıkamış. Ben bir de pazar görüverdim. Kendisileri çıkamadıkları için şöyle tere almışlar. Maşallah tereler de nasıl güzel.
Vallahi bir buçuk kiloyu geçip on beş lira vermiş ama verdiğine değer iyi.
Ama güzel çok canım.
Ha.
Ha, patatese tuz atacaktık.
Hatta yıkayayım mı? O yeter.
Yeter yeter. Biz gideriz şimdi ya.
Yiyelim yiyelim beraber de. Şöyle ekmeği dedim, ekmek var, yeter mi? Yeter mi?
Yeter. Şunu tutsana şöyle. Bir patatese tuz atayım.
Ekmek, ekmek yemeye yüzleri yok hasta olur sıra.
Elini değil mi?
İyi mi?
Heh. Şu acı yavşanla kekiği de bulalım da bir.
Onu bulayım ben bir. Acı yaşarı, kekiği biliyorsun da acı yaşarı nerede bilmiyorum.
Ha. İyi herhalde bu. Dur bakayım.
Güzel, el.
Heh, şunu. Sare Mira beni görünce bir sevindi.
Hı, yavrum.
Yataktan kaldırdım, biraz gezdirdim.
Çiçek kızım benim. Yemezmiş ya.
Yemiyor. Bir şeyler, balık kreker falan verdim, yemiyor.
Hı.
Yemede gözleri yok.
Yemede gözler yok, bunlar bile yemiyor.
İnşallah iyi olsun, çıksınlar da bir.
İnşallah ya Rabbi iyi olsun diye çocuklarım.
Hastanede mi oldu? Hastanede.
Sabah baba ben ne dedim ya?
Evet arkadaşlar şöyle.
Evet ya baba.
Bunu da.
Yo yoğurt yapalım mı?
Ha?
Yoğurt.
Var mı da?
Hı.
Varsa sarımsaklı yoğurt yapıverelim. Sarımsak iyi olur. Hilal'e de göndersek mi ki patatesle çorba? Yerler mi ki?
Onun yemeğini geliyor oraya.
Evet arkadaşlar sizler neler yaptınız, ne işler gördünüz? Günleriniz nasıl geçiyor? Ben bugün çok soğuk pazara gittim geldim.
Ahmet, Ahmet Serkan'a.
Hastaneye buraya derken bayağı bir dolu dolu geçti günüm.
Evet. Ahmet Serkan'a şunun o şeyinden içirse.
Kayısı değil mi o?
Hı.
Kayısıyı boş ver.
Ama o inşallah kabıdım. Hiç yapmadık mı?
Ha. O zaman Ahmet Serkan'a içirelim.
Ben ben sevmiyorum hayır.
Ne diyor?
Neden kayısı sevmiyorsun?
Bu bir bardak çay doğru çıktım. Hiçbir şey yemez baba.
Ha.
Sonra
Ben bugün bir şey yemedim. Eğer varıp gitsen sana bakmazsan yemeği bakma. Yemeyen adamın yanında neye duracak? Ne olacak senin hali?
Ha, ne olacak?
Ye, ye, yemezsen sen döverler gari. Okulda döverler.
Okula gitmeyecek artık Ahmet Serkan.
Okul bitti gari.
Değil mi?
İyi olacağı gidemez, unutamaz.
ben okula bugün gitmeyeceğim.
Aha. İyi olunca gideceksin.
Saati bozuyor ama yemeğe ne olur? Ağaçtan bozuyor. Ben şişeden
<laughs>
Ne açılmadı değil mi? He? Nasıl açacağım?
Versen bana bakın.
Dur.
Ver ver. Şöyle. Ka öyle değil. Şöyle kat, kaldır. Bak. Ve tut sen şu telefonumu. Hah, şuradan tut. Bak elini değil. Elini göster. Elin görüküyor. Şu kameradan çek elini.
Hmm.
Hah.
Bir şey ayarlamadım cebine. <laughs> Yavaş elim çektim.
Ha, ayarla. Bunu da getirme.
Aa, ıslı oldum çekme. Aklıma geldi bu kabı demiş, e, lağım vermişler zorla yapmış. Çocuk yemediğinde
Allah Allah bu bıçak açmıyor.
çap, çapıdılar, bıçağla olmuyor, kalın bıçağı.
Dur bak.
Kapaklarını şey ediverdi mi? İki tarafı kaldı. Bakıyorsun dersen böyle.
Hı?
Bakıyorsun dersen böyle.
Ne? Ha, şöyle de kayısı, kayısı uşak açtım arkadaşlar.
Yeter değil mi? He?
Hı? Yeter yeter.
Hadi yiyemeyin.
İçine birazcık da sarımsak edelim.
Bir
Yapmayın.
Baba.
Hı hı, tamam.
Baba.
Şuradan bir tane de sarımsak alayım arkadaşlar. Çocuklara sarımsak iyi olur. Gel anneciğim. Hah. Şu kadar yeter. İyi olur hem antibiyotik yerine. Kaçta gelecek acaba?
Bir arasa. Ben konuşacağım şimdi.
Ahmet. Babaannenin telefonunu bir getir. Dedim hasta olursan dedim haber et de dedim.
Ne oldu?
Babaannene oradan gir. Erkan abi bir ara.
Dur şuraya.
Aramalar da var.
Nerede bu?
Oğlum WhatsApp'tan değil.
Hastaneye
Hadi şu çıkarıp.
açıyor, bir kendisi.
Hilal hilal hilal.
Ya Hilal değil dur.
Kim konuşacak?
Dur babaannene ver.
Baba
Hoparlörü açıver.
hadi. Aç şu problemi. Bir dakika ben şey.
Yok yok.
Hadi. Bunun kadar verdim.
Ne zaman geleceğim de.
Hı? Hani konuşmadık.
Bakayım bir.
Alo.
Ya niye aramazsınız? Ha arıyor. Dur. Hı, konuş. Alo de.
Allah Allah bir sürü uğraşmadı.
Alo, alo de.
Alo. Ne, ne zaman geleceksin? Neredesin sen? Hani geleceksin? Ha tamam bekliyoruz gel. İki tane al, iki tane almış iki. Ha. Aman beyaz ekmek alma Erkan. Beyaz almış bu da ben sevmedim yemedim.
Taş ekmek aldı taş.
Taş ekmek al, e, beyaz ekmek. Ha, taş ekmek al sen.
Tamam.
Ha, başka bir şey bilmiyoruz. He.
Basıver annem.
İki buçuk lira olmuş ekmekleri şey.
Tabii canım iki buçuğu alıyoruz ya.
İneceği.
Kızı un dört yüz milyon olur da şey un ine, ekmek iner mi?
Vallahi. Arada bugün de bize bana şuradan geçiyor ayağım. Garaj değil, oraya diyor elle.
Ha garajda şuraya yakın.
Hmm.
İşte burada bir kelimesi var ya, kokuyu çok sardı. Akşam yatamadım, oturamadım. Bir de benim ağrı kesici var orada getir, geldiğinde bile diyeceğim, gelirsen diyeceğim. Unutmuşum, bilemezdim diye.
Hmm, bilirdik aslında da.
Şey, bacağıma ağrı kesici var orada.
Şuradan bir...
O Fatma getirdi, yazıyor, şu, şu kadar uzunluğu var.
Hı.
Onun içinde. Ağrı kesici. Evet. Normal değil. Ağrı kesici yazıyor işte. Ağrı kes, ağrım olduysa attı yazdı şuraya. Kızım bu iyi değil mi?
Sarımsak içi boşalmış mı?
İçi boşum.
Ha.
Oluşuyor. O yana açma hemen.
Her tarafa girmeyin. Orayı kapatın.
Bir bakma şu kolları diyor.
Bak her tarafın. Hayır oradan çıkın. Oradan gelin. Çıkın hadi çık. Çık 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 çık. Çık. Burayı batırma.
Kıskanç.
Evet kıskandım seni. Şunu bir tutuver. Patates yanmasın. Şöyle. Telefonum. Elini değil. Heh.
El kocaman görünüyor orada.
Hmm.
Her taraf batırmam oğlum, uğraşması zor ya. Kış gününde Poyraz'ın soğuğuyla sular da açamaz.
Bizim enerji donmuş.
Donmaz mı bu soğuğuyla?
Ee, bir de oradan koca bir sülük oluşmuş. İnşallah patlamamıştır.
Allah'ım korusun ya Rabbi ya Resulallah. Allah. Donmaz mı? Akşamdan kesivereceydiniz. Çok soğudu.
Kesersek daha çok patlar.
Hmm.
Hı.
Salıverdin değil mi?
Tabii. Hı.
Şey, şu yemeklerini aldım geliyorum dedi ya.
Evet arkadaşlar.
Öteki sıcağı derler, sıcak değilse normalse ıtça da alır. Demin şey ettim tabii de.
Hı. Soğumuş.
İyi sıcak.
Biraz ısıtalım yine de.
Ha biraz sıcak doğru.
Hı. Onu sarımsaklı yoğurt et.
Evet, onu da doğradım mı? Ne sen bana bir tane sarımsak getirdin mi?
Yo.
İşte yeter.
Yeter o yeter.
Yeter.
Şurada tabaktan bir.
Sarımsak dünyayı baymış zaten sarımsak kokusu.
Şunları bir at ver. Bunları at. Şu neymiş?
Onu bu resmi bir şey getirmiş oraya da. Babam ilaç getirmiş, güzel kokuyordu, şu yiyecek diye sakladım oraya. Dur.
Allah Allah.
Yana. Yana oğlum.
Artık konuşacağım.
Hı.
Dur.
Ben kendim.
Biraz uzatalım ayranı. Dur orada.
Şey mi? Ah, kapağı aç.
Ya öteki durgut var ya.
Şunun kapağını da bir kapat. Kapağını kapat. Sonra alıverirsiniz iner.
Hmm. Çay arayı, çay arayı. Ee, orada komodinde içindeymiş. Yani onu doğurdum.
Hmm.
İnsan kendi gömüyorsa da bulunmuyor.
Evet arkadaşlar, ben soframı hazırlayayım. Videomun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz yemeği hazırladım, yediler. Şöyle de mis gibi de topladık tekrar. Bulaşığı şey şöyle güzelce. Şimdi de burada bir on kilo balık var. on kilolu balığıyla mücadelemiz. İşte şöyle
Eski poşet olsa da bunu ben içine atsam devam aldığımı. Ta var. Şurada poşet var.
şuradan poşet getireyim de.
Ha. Evet, dolar şimdi. Allah şu balık yandırıyor.
Al. Al şunu aç, ben değil mi?
Ben yandırırsam kokmuyor bu.
He?
Yandırırsam kokmuyor beni.
Tabii sen içindesin. Her tarafı baymış balık.
Allah Allah.
Bunu kızartma verirsin ya.
Yiyeceğini yemeğini yapacaksın.
<laughs> Yok fırına filan olmaz derin.
Ya ya kadife balığı. Fırınımı yok.
Hmm. Maşallah on kilo balık. Temizle temizle.
Dolaba koyacağımış. Dolapta
Severlerse yesinler ya.
biraz biliyor da sevdiğini biliyor. Kadife balık kılçıksız olur. Tatlı da ben kadife balık çok günah gelir öyle mi?
Yok kız, balık niye günah olsun?
Balık balık. Öyle öyle dediler. Şey, ölmezdi kızım, diricene öldüreceğiz diye uğraşıyor.
Hmm.
Şey, sonra Bahri dedi ki, tuz at damaklarına dedi. Ben öldü, gitti bak.
Balık bile donmuş poşette.
Hı, domuz domuz. Çıkarmıyor.
Senin telefon nerede ki? Ahmet götürür de düşürür ha.
Bir baksana.
Hüseyin. Hüseyin. Anneannenin telefonu nerede? Ahmet'in elinde miydi?
Götürüyor ha.
Evet arkadaşlar, sizler akşama neler yaptınız, ne yemekler pişirdiniz? Bizim buralar çok soğuk arkadaşlar. Sizin oralarda mı öyle? Yani dışarı çıkılacak gibi değil. Bal, vallahi beş dakika sonra çok soğuk ya.
Dişin sıkılır beş dakika.
Çok ayaz.
Kadife balık çok zor oluyor. Kadife de bir dur.
Ha.
Ne kanadı kesiyor ne kendi. Gücün
Telefonu buldun mu?
Hayır.
Şuralara bir bak bakayım.
Ahmet'in elindeydi o.
Götürdü mü ki? Senin şarjın mı bitti?
Evet.
Hüseyin, benim telefon yok mu oğlum?
Belli, harekete geçtik.
Ama annen Ahmet'in elindeydi.
Bak var mı oralara? Ara bakayım.
Dur o şora koymuşlardır, katmışlardır ceketin cebine filan.
Hmm.
Niye arayayım?
Senin telefonun var mı?
Yok, tabletim var.
Ha, tabletin var. Telefonun varsa benim kontürüm yok, arayalım diyecektim.
Şu pençe örtüle tutup kalacağız ev soğudu.
Allah'tan telefonum yok yoksa. Ya şarj aleti nerede anneanne biliyor musun?
Anne neyin şarj aleti mi?
Evet.
Bilmiyorum.
Ne yaptın?
Şarj aletini nerede?
Şarja takacağım.
Kimin? Kendinkini?
Evet, tabletimi.
Yani ceket koyduğum yerde.
Bozarsınız o orijinal şarj aletini.
Bozmayız.
Hmm. Onu mu alacak?
Şarj tabletini takacağım. Şarj aleti yoğmuş da.
Kendini neredeymiş?
Yoğun olmuyormuş herhalde.
Ha, bulamadım. Bizimkini de bul.
Nerede?
Benim şarj aletim yok.
Tamam.
Bunlar bozarlar.
Yok ya. Taksın doldursun. Sıkılır değilse.
Hmm.
Şöyle arkadaşlar çıkın çıkın gelin balıkları yiyelim. Ben pek sevmem de <laughs> bu kadifeyi.
Güzel olur. Biliyor mu da?
Biliyorum önceden. Hiç sevmem ben.
Hmm.
Buna var ya dışarıda ateş olacak, güzelce kızartacağım.
Aynen.
Çıtır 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 öyle.
Ateş atacağız.
Kızartacakların var ya beline şey yap. Çizik at.
Benden
Bunun derisini soyuyoruz biliyor musun?
Bak ben Ahmet Serkan'ın üstünü giydiriverdim paşam benim.
Evet.
He?
Bunun derisini aldım buraya kızarıyor.
Derisini niye alacaksın?
Derisini almadım kızarmaz göğün gibi.
Ha.
Şimdi tabağı örteceğim, hafif ne, nemlenecek, çatallar alıvereceğim.
Bu da bir var.
Göğnek gibi soyuluverir.
Ha.
Hı hı. Böyle olmaz.
E bu da bir çabuk var.
Evet burada bir sürü balık var değil mi Ahmet Serkan?
He. Bunu hepsi bitince sonra babaanneye baklar sonra.
Yani tam olarak nerede? Orada bulamadım.
Ne? Bulamadın mı?
Bulamadım.
Dur.
Anam bez koyduğu yer var ya aşağıda.
He.
Onun yanında ceket var benim, ceketin yanında.
Ha, kahverengi ceketin cebinde.
Cebimde.
Altı balık altı saat mi oldu?
<laughs> Kaç? Altı balık mı temizledin?
Ha, daha çok.
Hayır, sakın çok.
Hamzam dur, balığın içine düş.
Allah kimmiş bu? Kim gelmiş buraya?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Yavaş yavaş balıklar, balık,
Bu ne?
Balık mı Hamza?
balıklar yiyecek hepsini.
Yapma, içine düşersiniz.
Balık geldi.
Bak kum.
Sakın üstünü çıkarmıyorsun, çorabını da çıkarmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ha? Anlaştık seninle. Evet, anlaştık biz.
Karnına ağır girmesin.
Ha.
Ne oldu, buldun mu? O şarj aletini bozma.
Tamam güzel.
Bozmuyorum
Hamza ayağını çek, ayağını çek. Balıklar yer.
Ha? Ha?
Balıklar yer.
Aa, benim silahımdı yani.
Ahmet nereye gitti?
Evet.
Ne yap?
Sinemaya sen de gider miydin?
Ben hangi filmi izleyecek?
Gelsinler de git para vereyim. E?
Bilmiyorum ne izleyecek.
Ücret, ücretine kadar bakmasın.
on yaşında mısın Hüseyin? on bir mi?
on iki de on deriz.
<laughs> on iki de on mu değil?
Evet.
O zaman elli T L'ymiş giriş.
Oy.
on yaş üstüne elli T L'ymiş.
on yaş altı.
Ana.
Sı bedava.
Neyse ben dokuz yaşındayım artık.
Ahmet Serkan'ı götürseydik izledirdik.
Neyse biz
Ya ben şey yapacağım. Ben de gideceğim de. Nasıl?
nasıl gidecektik?
O zaman o zaman babam para verirse öyle.
Böyle mi gideceğiz?
Şurada beş altı lira var. Ben de yedi sekiz lira varsa gittim dedim.
Ha yok, elli T L'ymiş. Pahalı kız.
Pahalı gitmesin o zaman. Sen de gittin diye üsteledin onu.
Ahmet ücretsiz.
Ha.
Okul dağıtmış kağıdı da on yaş altı olduğu için ücretsizmiş.
Hı. Tamam. Ücretli elli. elli lira.
Ama elli liraya ne edeceksin, mecbur gidiliyor.
Bir şey alsın yesin.
Her bir yiyip dururlar. Çocuklara da lazım ama.
Ama hani para?
Aman Hüseyin ne edecek, Hüseyin büyüdü gari.
Ben filme.
<laughs>
İstiyorum, canı istiyorum.
Evet.
Ben de.
Daha kendini küçük görüyorum öyle.
Küçük müsün Hüseyin?
Babamı aramam gerek.
Babamı.
Boş ver.
Ama
Baban hastanede. Annenin yanında.
olabilir.
Boş ver, rahatsız etme milleti sinema yüzünden. Belki Ahmet de gitmeyecek.
Benim
Kağıdı bulabilirse, kağıdı belki de bulamayacaklar.
Kağıdı, kağıdı bulursam gideceğim.
Başka da.
Tabii.
altına bak.
Niye?
Biletsiz giriş yok.
Ayın niyesin biliyor musun? <laughs> Ahmet kaçsın seni kaçsın. Çocuk, benim çocuk bu desin. Ahmet karışmıyorsun. Hüseyin'i kaçacak öyle. Adını oku.
Benim dışarı çıkıyor.
Adını okurlar ama.
Tabii. <laughs> Kızak.
O da var.
Dışarı kimse çıkmasın.
Dışarı çık çıkmasın. Hey! Evet. Dışarı çıkmak yasak. Sen neden çıkmak yasak?
Alo. Ne yapıyorsun?
Çocuklar çıkmıyor bakın.
Hey! Kızartacağımızı yıkayalım da.
Ki.
Ee, dolaba koyacaksın, yıkamam.
Ben evimi sevam.
Ha, tabii canım. Yo yıka da koy.
Ama evimiz orada
Yıkayayım mı?
Tabii kokar çamur gibi.
Hmm.
<laughs>
olsun.
Ne bileyim dolaba deyip sulu donmasın diye.
Onları ben getireyim abanızla.
Ne kayıp durun ya?
Tamam. Hadi anneanne gidiyor. Eve var. Hadi ben.
Ne var ne yok Hüseyin'im.
Gitti o.
Hiç derse çalışmıyor.
Gitti o gitti.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni yeni videolarım devam için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.